Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte modern bir yoğun bakım ünitesini mükemmel kılan şeyin ne olduğuna, yani o kalite standartlarının mimarisine, derinlemesine bir bakış atacağız. Bu, inanın bana, sadece bir kurallar listesi değil, adeta özenle çizilmiş bir mükemmellik taslağı. Pekala, hadi konunun tam kalbine inelim. Aslında her şey yönetmeliklerdeki bu temel misyon cümlesiyle başlıyor. Bu cümle tüm sistemin felsefesini tek başına özetliyor aslında. Yani diyor ki, hedefimiz değişkenliği ortadan kaldırarak bilimsel ve kanıta dayalı standartizasyon yoluyla her hasta için mümkün olan en iyi sonuca ulaşmak. Peki bu mimariyi nasıl katman katman inceleyeceğiz? İşte yol haritamız. Önce kalite taslağının ne olduğuna bakacağız, sonra süreçlere ve hasta yolculuğuna odaklanacağız. Ardından iyileşme ortamının nasıl tasarlandığını göreceğiz, performansı nasıl ölçtüğümüzü anlayacağız ve son olarak da özel bakım protokollerine değineceğiz. İlk olarak bu çerçevenin temeli. Her şey tek bir ana fikir üzerine inşa ediliyor. Bakımın her alanında belirsizliği ve değişkenliği ortadan kaldırmak. Yani amaç ne? Amaç her hasta için güvenilir, öngörülebilir ve sürekli olarak yüksek kalitede sonuçlar elde etmek. Şimdi bu taslağın ilk katmanına, yani süreçlere inelim. Sistem, hastanın yoğun bakıma adım attığı andan taburcu olduğu ana kadar geçen tüm yolculuğu adeta bir harita gibi inanılmaz bir titizlikle tanımlıyor. Bu harita, özellikle o en kritik geçiş noktalarında belirsizliğe asla yer bırakmıyor. Yani hasta kabulü, bakımın planlanması, birimler arası transfer ve taburculuk gibi her önemli aşamanın tesadüflere değil, tamamen net ve tekrarlanabilir süreçlere dayanmasını sağlıyor. Ama dürüst olalım, bu genel çerçeve işin sadece başlangıcı. Sistemin asıl gücü, asıl sihri, yatak başında uygulanan o klinik süreçlerde ortaya çıkıyor. İşte tam burada makro düzeyden mikro düzeye iniyoruz ve hasta bakımının en ince ayrıntılarını yönetmeye başlıyoruz. Ve bu yaklaşımın ilk temel taşı da işte bu, monitörizasyon. Yani ne demek bu? Hastanın fizyolojisinin, yani yaşamsal bulgularının sürekli olarak objektif verilerle izlenmesi demek. Bu cihazlar adeta klinik ekibin yedi gün yirmi dört saat uyumayan gözü ve kulağı gibidir. Yalnız bu izleme sadece anlık durumu görmekle ilgili değil. Sistem bizden bir adım ötesine, yani geleceği de öngörmemizi istiyor. Bunu da Apache, S A P S gibi kanıta dayalı prognostik skorlama sistemleriyle yapıyor. Bu hem tedavi planını şekillendirmek hem de bakımın kalitesini objektif olarak ölçebilmek için kesinlikle kritik bir adım. Ve bakın, bu slaytta asıl dikkat çekici olan şey standartizasyonun ne kadar geniş bir yelpazeyi kapsadığı. Ventilatör yönetiminden rehabilitasyona, sepsis takibinden enfeksiyon kontrolüne kadar her bir süreç o bakım zincirinde tek bir zayıf halka bile kalmamasını sağlamak için en ince detayına kadar tanımlanmış durumda. Mükemmel süreçleriniz olabilir ama bunlar ancak doğru ortamda işler. İşte bu yüzden standartlar sadece ne yapıldığını değil, bakımın nerede yapıldığını da tanımlar.
Yoğun bakım ünitesinin fiziksel yapısı pasif bir mekan değildir. Aksine iyileşme sürecinin aktif bir parçası, adeta bir terapötik araç olarak tasarlanır. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Duvarlardaki yüzeylerin kolay temizlenebilirliğinden, odaların yerleşim planına, hatta aile bekleme alanlarına kadar fiziksel mekanın her bir unsuru, enfeksiyon kontrolü, HastaGüvenliği ve psikolojik konfor gibi belirli bir amaca hizmet etmek üzere tasarlanmıştır. Hiçbir şey tesadüf değildir. Hatta standartların ne kadar ayrıntıya indiğini göstermek için harika bir örnek bu. İdeal oda sıcaklığının yirmi iki ila yirmi altı santigrat derece arasında tutulması gibi mikro düzeyde çevresel kontrolleri bile zorunlu kılıyor. Tabii bu tasarım felsefesi mühendislik sistemleriyle daha da somutlaşıyor. Çünkü standartlar en savunmasız hastaları o görünmez tehditlerden korumak için belirli altyapı sistemlerini şart koşuyor. Bunların arasında ne var? Mesela havadaki patojenleri tutan HEPA filtreli havalandırma sistemleri var. Gürültü seviyesinin kontrolü var. Ve belki de en önemlisi, yaşam destek ünitelerini besleyen, o prizlerin asla elektriksiz kalmamasını sağlayan kesintisiz güç kaynakları var. Hayati sistemler. Peki, diyelim ki doğru süreçlere ve doğru çevreye sahibiz. Her şey harika. Ama gerçek bir kalite sistemi durup kendine şu soruyu sorar. İyi de doğru şeyleri yaptığımızdan emin miyiz? Ve kendi performansını sürekli olarak ölçer. Bu soru bizi kalite yönetiminin en temel sorusuna getiriyor. Başarıyı tek tek hasta hikayelerin ötesinde objektif olarak sayılarla nasıl ifade edebiliriz? Cevap, risk ayarlı verilerde yatıyor. Sistem yoğun bakım ünitelerinden şunu istiyor. Hastalarınızın başlangıçtaki hastalık şiddetine göre, yani o Apache, S A P S gibi skorlarla hesaplanan tahmini mortalite oranı neydi? Peki sizin ünitenizde gerçekleşen mortalite oranı ne oldu? İşte bu iki veriyi karşılaştırın. İşte bu karşılaştırma kalite yönetimi için en güçlü geri bildirim döngüsünü yaratıyor. Nihai amaç sadece mortaliteyi düşürmek değil. Amaç sürekli olarak beklentilerin, yani tahminlerin altında bir mortalite oranına ulaşmak. Çünkü bu, ünitenin sağladığı bakımın yarattığı katma değerini kanıtlar. Son olarak gelin sistemin esnekliğine bakalım. Çünkü bu taslak standartların katı ve değişmez kurallar olmadığını, aksine özel hasta gruplarının o benzersiz ihtiyaçlarına nasıl ustaca uyarlanabileceğini de gösteriyor. Mesela kritik bir hastanın transferi. Ne kadar yüksek riskli bir an, değil mi? İşte bu süreç, güvenliği sağlamak için gereken tüm ekipmanı içeren net bir kontrol listesiyle standartlaştırılmıştır. Hiçbir şeyin şansa bırakılmadığından emin olunur. Ama sistem, en küçük hastalar için sadece bir protokol değişikliği değil, çok daha fazlasını, adeta felsefi bir devrimi talep ediyor. Bu, ailenin kapıda bekleyen bir ziyaretçi olduğu o geleneksel modelden, ailenin yatağın başında bakım ekibinin aktif ve ayrılmaz bir ortağı olduğu aile merkezli bakım modeline yapılmış radikal bir geçiştir. Fark inanılmaz.
Ve bu alıntı, bu alıntı felsefenin özünü mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Amaç sadece çocuğu iyileştirmek değil, çocuk için en iyi sonuca ulaşmak adına tüm aile birimini bir bütün olarak desteklemek. Sonuç olarak ne görüyoruz? Şunu görüyoruz. Bu standartlar, kalitenin bir tesadüf olmadığı, aksine her detayıyla titizlikle tasarlanmış bir sonuç olduğu bütüncül bir sistem yaratıyor. Bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Belki de yoğun bakımdaki en güçlü, en hayat kurtaran müdahale, tek bir ilaç veya tek bir cihaz değil, sistemin ta kendisidir.